Avustralya Savunma Bakanı Peter Dutton, Tayvan'ın Çin'e karşı koruma faaliyetlerinde A B D'yi destekleyeceklerini söyledi. Dutton, Avustralya basınına verdiği demeçte Çin'in artan askeri faaliyetleri nedeniyle bölgede oluşan endişeleri değerlendirdi. Dünya Uygur Kongresi yedinci Genel Kurulu seçim sonuçlarını açıkladı. Dolkun İsa, önümüzdeki dönem için Dünya Uygur Kongresi Başkanı olarak yeniden seçildi. Dünya Uygur Kongresi'nin yedinci Genel Kurulu on iki on dört Kasım arasında Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'da gerçekleştirildi. Ülkeler yirmi altıncı Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'nda hayal kırıklıkları arasında anlaşmaya vararak gelecek yılın sonuna kadar iki bin otuz emisyon azaltma hedeflerini güçlendirmeyi kabul etti. İskoçya'nın Glasgow kentinde yapılan İklim Değişikliği Konferansı'nda müzakereler bazı itirazlara rağmen tüm katılımcı ülkeler tarafından imzalandı. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Çin hükümetine Uygurlara karşı işlenen suçları sona erdirmesi çağrısında bulundu. Price bu çağrıyı Amerikan Yahudi Soykırımı Müzesi tarafından Uygurlar hakkında özel bir raporun yayınlanmasıyla bağlantılı olarak yaptığı bildirildi. Ned Price konuyla ilgili Twitter hesabında Amerikan Holocaust Müzesi'nin çağrısına yanıt veriyoruz. Çin Halk Cumhuriyeti Uygurlara ve Doğu Türkistan'daki diğer topluma yönelik insanlık dışı suçlarına son vermelidir ifadelerine yer vermenin yanı sıra Simon Secret Soykırım Müzesi'ndeki Soykırımı Önleme Araştırmaları Merkezi tarafından yayınlanan raporu da paylaştı. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan, ülkesinin İran'la müzakerelere devam edeceğini ve yakında yeni bir müzakere turu beklediklerini açıkladı. Bin Ferhan, France yirmi dört kanalına yaptığı açıklamada Suudi Arabistan, İran arasında daha önce gerçekleştirilen dört müzakerenin yalnızca keşif amaçlı olduğunu ancak her iki tarafın da iletişim kurma taahhütünde bulunduğunu belirtti. A B D Başkanı Joe Biden, on bir Kasım'da Huawei ve Z T E gibi güvenlik tehdidi olarak kabul edilen bir dizi Çinli şirketin A B D'den yeni ekipman satın almasını yasaklayan bir yasa tasarısını imzaladı. A B D hükümetinin Çinli telefon ve teknoloji şirketlerini yasaklamayı amaçlayan güvenlik cihazlarına yönelik yasağı yirmi sekiz Ekim'de A B D Senatosu, ondan önce Temsilciler Meclisi tarafından onaylanmıştı.